Ola Horasan dağları karlı dumanlı, Horasan dağları karlı dumanlı. Valla üç ay oldu teze gelin olalı, ah eller kınalı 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 gözler, gözler sürmeli, hele ne yaban olurmuş. Genç iken ölmek, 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 ölmek. Hele bir oda yaptırdım türbeye yakın. Odam karanlıktır oy oy oy, çifte mum yakın. Hele bakın şu feleğin oğul oğul işine bakın. Hele bakın şu Allah. <laughs>
Çabuk boğaz yalan oldu.
Tamam, buraya kadar yeter ya. Vallahi sesim gitti zaten.
Tamam, akşam bakarız.
Şey söylesene.